Gençlik ve Spor Bakanlığı Okul Sporları Federasyonu'nca düzenlenen Okullar Arası İl Birinciliği Halk Oyunları Yarışması gerçekleştirildi. Her yıl geleneksel olarak düzenlenen yarışma bu yılda renkli gösterilere sahne oldu. Atatürk Spor Salonu'nda gerçekleştirilen yarışmada toplam on altı ayrı halk oyunları ekibi birbirinden güzel gösteriler sunarak dereceye girmek için ter döktü. Öğrencilerin kıyasıya mücadele ettiği yarışmada jüri üyeleri derecelendirmede zorlandı. Jüri üyeleri yarışmaya katılan ekiplere kıyafet, müzik ve oyun kategorilerinden notlar vererek yarışmanın en iyilerini belirledi. Minikler, yıldızlar ve gençler olmak üzere üç kategoride yarışan ekipler düzenlemeli ve düzenlemesiz olmak üzere de kendi aralarında yarıştı. Minikler düzenlemeli kategorisinde Fatih Sultan Mehmet İlkokulu, Yavuz Sultan Selim İlkokulu, Başöğretmen Atatürk İlkokulu ve Albayrak İlkokulu yarıştı. Miniklerde düzenlemeye sadece Fatih Sultan Mehmet İlkokulu yarıştı. Gençler düzenlemesiz kategorisinde İskilip Lisesi, Eti Anadolu Lisesi, yetmiş beşinci Yıl Cumhuriyet Sağlık Lisesi, Çamlıca Metem Lisesi, Buhara Kız Meslek ve Teknik Lisesi, Cumhuriyet Anadolu Lisesi ve Hasanpaşa Ticaret Lisesi yarıştı. Gençler düzenlemeliye ise Buhara Kız Mesleki ve Teknik Lisesi ile Hasanpaşa Ticaret Lisesi yarıştı. Yarışmada dereceye giren ekiplere kupa ve madalyaları ile başarı belgesi verildi. Ayrıca birinciler grup müsabakalarında kendi kategorilerinde Çorum'u temsil etme hakkı kazandı.
Tanıtmak istiyorum. Halk Oyunları Federasyon İl Temsilcisi Serkan Yavuz, İl Hakem Temsilcisi Hasan Bekdemir, Çorum Bölge Hakemleri Ümit Er, Nilüfer Demir, Muharrem Ünal, Kırıkkale Bölge Hakemi Yusuf Doğan ve Hüsnü Kahraman. Sivas Bölge Hakemi Aynur Karabulut, Ankara Bölge Hakemi Arzu Yıldırım ve Teknik Sanat Görevlisi Dilek Ardık.